Evet arkadaşlar, bugün şehrimizi göstereceğiz. Yaptığımız şehir.
Evet arkadaşlar. Sizin içinizde de gözden görerek hapishanede yapacağız.
Biraz sesli.
Hapishanede yapacağız arkadaşlar.
Ş-
Şimdi içeri giriyoruz.
Şehrimize ilk önce buradan başladık. Yanında Barış da var. Barış'la beraber yaptım.
Evet. Cıvıtmak için Çağan beni de getirdi. Bak buraya tam böyle oturuyor.
Biraz sesli ol Barış.
Evet arkadaşlar, buraya oturuyorsunuz, tam masamız.
İlk önce bekleyin. İlk önce Barış bekle, şunu gösteriyorum. Muz.
Bura muz restoran. Sadece muz geçer burada. Muzdan başka bir şey yok. Sadece muz. Muz var.
Aynen.
Pişirik muz, yeşil muz, altın muz. Her şey, her tür muz var. Bulamayacağınız her tür muz burada. Ben de spiker gibi sunacağım. Bak burada kitaplık var.
Şimdi bu
Muz. Ne alaka kitaplık ya? Ben bilmiyorum neden koyduğumuzu.
muz kitap kitap okur. Zeki o.
Yani bak burada yapak. Şurada Can onları göster.
Geldim.
Burada fırınımız var. Muzların yapıldığı yer bura.
Şuradan da çakmak alıyoruz böyle. Ve buradan da muzu pişiriyoruz. Ekmek pişirdiğimiz gibi.
Böyle sokuyoruz ya sopayla işte. Söndürebilir.
Şimdi bir de bir de burası zaten böyle.
Böyle gardiyan.
Burayı biliyor. Burayı bilmeyen yoktur böyle. Böyle yapılıyor. Böyle bitiyor. Zaten burayı bilmeyen yok.
Burada geniş bir masamız var. Çok aile oturabilir.
Aynen. Burada da küçük masalar.
Ve dışarıda temiz hava artı böyle sandalyelerimiz var. Ki bir sandalyeyi bir canavar yemiş.
Bekle. <laughs> Bakayım. <laughs> Aynen. Bekle, orayı göstereyim size.
Bir sandalyeyi bir canavar yemiş. Yoksa. Çünkü ben kırdım.
<laughs> Sen mi kırdın?
<laughs> Hadi ben kaçayım.
O zaman düzeltelim.
Ve Muz A V M'nin daha içini yapmadık arkadaşlar.
Şimdi Muz A V M, bunları sonra yaparım. Muz A V M.
Muz A V M'nin içi biraz sonra yapılacak arkadaşlar. Sonra yapacağız içine. En başta sizin önünüzde hapishane yapacağız.
Aynen.
Zor olacak.
O zaman hapishaneye başlayalım. Bir de bu var süs olarak.
Katman kayasından yaparsak daha iyi olur.
Bekle, bir tane daha bir şey göstereceğiz.
Ya da obsidyen.
Bir tane daha sinema ve şey kaldı. Sinemayı da gösterecektik. Burada eğlence yeri kaldı.
Alalım şunu. Barış sen de al.
Sinema.
Buraya gel. Bunu, bunu al.
Ha, oraya mı gireyim? Oraya ben, oraya Çağan'dan habersiz ben yaptığım yer arkadaşlar. Dur, bana da hazırladın mı?
Orada sandıkta var. Hatta hazırladım.
<laughs> Öbür tren gitti Çağan. Arkaya git.
Gittim hadi.
Dur, al, aldım mı? Ne yapıyorsun?
O zaman ben başlıyorum. Trende.
Bu, bu.
Ya binemedik bir türlü.
Aa, onu ben, onu, onu ben bilmiyorum.
Bindim.
Ben ne yapıyorum ya? İki saattir Çağan benim treni. İşte böyle. Dur ben.
Biraz sesli ol Barış, duyulmuyor.
Sen, ben size
Sesli ol Barış.
İşte böyle.
Tamam tamam öyle işte böyle geliyor ses.
Bak burayı ben yaptım. Çağan nasıl yapacağını biliyor musun?
Biliyorum, sonra buraya geliyoruz. Ve buradan da gidiyoruz. Mükemmel. Şimdi de şeyi göstereyim Barış gel.
Güzel olduysa beş yazın.
Şimdi sinemaya gidiyoruz. Mor yer sinema. sinema.
Orayı da ben yaptım Çağan'dan gizli gizli. Bak burada da hava fişek makinemiz var. Bunlarla yaptık.
Şuraya da arabalar giriyor.
Bak bunlarla. Bak, bak. Bak sinemamız.
Biraz sesli ol Barış.
Sinemamız.
Heh, oldu.
Sinemamız burada. Bak burada koltuklar var. Ay koltuğu kırdım her zamanki gibi. Bak burada ay, içine canavarlar koymuştum. Gerçek aksiyon olsun diye ki canavarlar birbirini yemiş herhalde.
Canavarlar ölmüş.
Ve ben de koltuğu yedim.
<laughs> Şimdi hapishane yapacağız.
Çık lan. Evet şimdi hastane yapacağız.
Hastane değil, hapishane.
Ay hapishane. Hapishane. Hapis, hapis, hapishane. Bu video montajlı mı olsun?
Olur.
Tamam.
Montajı beş dakika on.
De! De!
<laughs> Adam.
De! At beni sevdi. Dın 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 dın. Allah seni bin türlü bela.
Hadi yapalım.
Bu arada çok taş, tatlış bir karakteri var Çağan.
Yapalım şimdi hapishanemize.
Bak. <laughs>
<laughs> Karakterimiz çok güzel. Hadi başlayalım hapishaneye.
Bir saniye.
Dışı kuvars mı olsun acaba?
Kuars olmasın ya. Bence ıı, ıı, obsidiyenden olsun.
Aynen. Obsidyen bulalım.
Ben buldum.
Tamam. Ben de obsidyen alayım.
O B bu arada B. O B.
Biliyorum biliyorum.
Gel şuraya yapalım.
Bence şurada başta... Aa, dur orası aynen daha bir...
Bu video biraz uzun olabilir. O yüzden burayı hızlandıracağız arkadaşlar. Tabii reklam yapacağız. Neden? Bunların hepsini tabii ki de şey sayesinde yapabiliyoruz. Ne? Hayır.
Ne? Ne sayesinde yapabiliyoruz?
Eee. Tabii ki de ne sen söyle, adını unuttum ben.
Ben de unuttum. Hadi devam edelim o zaman hapishanemize.
Evet. Neydi ya hakikaten?
Boş ver. Hadi hapishanemize devam edelim.
Evet. Hapishanemize devam ediyoruz. Hapishanemiz biraz büyük olacak. Neyse bu uygulama sayesinde böyle.
Hızlandırabiliyoruz. Deminden beri Barış bana şu soruyu soruyor. Neydi neydi neydi?
Hadi bismillah.
Biraz e, sabah yapsana Barış, sabah.
Yapalım. Sıkıntı yok kardeş. Burada bura bir hapishane ya. O kadar.
Aynen uzun, uzun olmasına gerek yok.
Var var. Burada bir hapishane bayağı büyük olacak. O kadar büyük olacak.
Dünyayı kaplayacak. E, bu, bu dünya sonsuz, buradaki dünya.
Aynen.
Minecraft'taki.
Ve saat altıyı bir geçiyor. Biraz sonra.
Şimdi biraz sola gidelim artık.
Hem de arkadaşlar
Sağ hatta.
biraz Çağan'a sorular soracağız. Size de sorular soracağız. Şimdi en sevdiğiniz yemeği sorabilir misiniz?
Söyleyebilir misiniz? <laughs> Sorabilir misiniz?
<laughs> Söyleyebilir misiniz? Çekin. Söyleyebilir misiniz? Bu Çağan araya kaynıyor. Hiçbir şey bilmiyor, kaynıyor araya.
Kaynıyorum. Biliyorum.
He.
Biliyorum.
Çağan mı akıllı, ben mi I Q'luyum? Bu sorunun cevabını istiyorsanız videoya like atıp abone olmanız yeterli.
Barış sen dışarı, e, yanlış yaptığımız blokları kır bence.
Evet. Ben senin köle mi olayım?
Hayır.
Evet arkadaşlar, video çekerken şöyle bir karar aldık.
Hiçbir karar.
Havai fişek, havai fişek, havai fişek, havai fişek.
Akşam daha da güzel oldu.
Akşam daha güzel olduysa Çağan'ı sinirlendirmek için gündüz yapıyoruz.
Vay be.
İşte bu kadar ahlaklı biriyim, biliyor musun?
Şimdi burayı yet burası yeter. Biraz da ben şuradan yapayım.
Evet, şuna şöyle. Hayda düşüyorum hep ya. Ben çok üzülüyorum.
Hızlı hızlı hızlı.
Arkadaşlar maçımız var. Ya bir kat daha mı uzattım Allah? Ha.
<laughs> Uzatmadım.
Ben uzatmışım ya.
Yarasa geliyor. Yarasa geziyor. Sadece on beş o.
O kadar mantıklı ki dünyanın en mantıklı şarkısı.
Sadece on beş.
Dünyanın en mantıklı şarkısını bugün Çağan bizlere gösterdi. Ya bu kadar mantıklı bir şey görmedim hayatımda ya.
Hapishane.
Ya oy oy Çağan ölüyorum galiba.
Tamam tamam. <laughs> Belki hapishane hapishaneye başka e, gelişmesini başka bir videoda yapabiliriz.
Arkadaşlar Fortnite oynuyor musunuz? Fortnite oynuyorsanız eski hesabımı çalabilirsiniz. Hiçbir kostüm yok. Yani boşuna boşuna çalmayın. Ama yeni hesabımda var. Ki sekiz tane çok. Yani çalmanıza gerek yok. Çalmayın. Vazgeçtim, çalmayın.
Gömşür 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 gömşür. Düşeceğim. Kır kır. Barış bayağı bir büyük yaptık ya.
Şimdi devam.
Şimdi bunlar, bunların üstünü kapatmak da var Barış, bunun üstüne.
O zaman öldük. Biz burayı hızlandıracağız büyük ihtimalle.
Aynen. Üstünü kapatmayı da başka bir videoya ekleyelim.
<laughs> Yani. O sesin duydu.
Ben duyamadım fazla.
Ha tuttum. Canım arkadaşım koyun ölmemiş. Hala yüreğimde yaşıyor.
Devam. Biraz ilerleyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sadece bu kadarcık geliştirdim.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi
Hızlı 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 hızlı. Dıt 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 dıt. Yanlışlıkla yeri kırdım.
hadi bismillah hadi. Bütün koyunların gözü benim üzerimde.
<laughs> Bütün koy.
Size bir hikaye anlatayım arkadaşlar. <laughs> Can akıdım bunu.
Anlatacak mısın?
Tabii ki de evet.
Anlat bakalım.
Bir günü. Bir şey.
Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik çünkü duvarlar tamamlandı.
Neden? Hayır ya hemencik değil.
Ya her an video bitebilir o yüzden. on iki dakika oldu da. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.
İstediğimiz gibi başımızı gözümüzü kırabiliriz. Evet arkadaşlar, istediğimiz gibi başımızı gözümüzü kırabiliriz. Öbür kalemde öbür bölümü kaldı. Üzgünüm. Maalesef ki bütün koyunlarımı özgü özel benim de bunu asla unutmayın. Lütfen cansınız, iyi ki varsınız.
Bay bay.
Bay bay değil ha.
Ne oldu? <laughs>
Heh, bay bay değil. Bay bay.